Burası Türkoğlu'na bağlı Kadıoğluçiftliği, toki köy evleri. Burada çevre düzenlemesini şirket kendi yapacaktı. Şirket bize dedi ki ne? Biz yapmıyoruz, ödenek almadık. Devlet her şeyi içinde veriyordu. Çevre düzenlemesini şu anda şu görmüş olduğunuz toprakları bizzat ben kendim özel olarak getirdim. 15 kamyon buraya toprak döktürdüm. Daha hala yetmiyor. Normalde burayı topraklandırıp, ağaçlandırıp bize teslim etmesi lazımdı. 15 kamyon döktüm ve yetmiyor. Kamyonu 3,5 liradan geliyor. Kepçe ve kamyon 3,5 liradan. Bakın burası benim kendi şahsi evim. 10 kamyon getirdim. Yetmiyor. Bak. Ve buralara da gelecek ve bir 10 kamyon daha yer. Yarın bir gün bu şirket ve bu devlet bunun parasını yine bizden alacak. 15 kamyon 3,5 lira kaç para yapar? 52,5 milyar para yapar. Daha bir de bunun düzeltmesi var. 10 kamyon daha gidecek. Ne yapar? 87,5-90 milyar para yapar. Bana yazık değil mi? Bana yazık değil mi? Buyurun. Çevre düzenlemesine ben 90 milyar 100 milyar para harcıyorum. Şu komşumuz gücü 2 kamyona 3 kamyona yetti. O kadar döktürebildi. Aşağıdaki komşum durumu yok. Döktüremedi. Şu aşağıdaki komşularımız birer kamyon döktürdü. Şu evimizin altındaki komşular bir kamyon döktürdü. Devletin buna el atmasını istiyoruz. Gel. Hadi gel.
Bu toprağın kamyonu 3,5 liradan geliyor. Buraya ben kendi şahsım 15 kamyon döktürdüm. Daha 10 kamyon daha yiyecek. Buralar da boş. Buralar boş. Arka tarafı gördüğünüz arka taraflar boş. Bana maliyeti 90 bin liraya mal oluyor. Bana yazık günah değil mi? Devlet anlaşmadı mı? Devlet anlaştı. Şirket hayır diyor, ödenek almadık diyor. Ben bunu yapıyorum, bu masraf ediyorum. Devlet bunun parasını, bu evin parasını alırken yine benden alacak. Bu yaptırdığım işlemin parasını bir kez daha vermiş olacağım. Bu hırsızlık, adaletsizlik. Ben adalet istiyorum. Burası Türkoğlu'na bağlı Kadıoğluçiftliği Mahallesi. Kadıoğluçiftliği toki konutları köy evleri. Ben adalet istiyorum. Buradaki vatandaşların hepsi adalet istiyor. 84 tane ev var burada. Hepsi çevre düzenlemesini kendi yaparsa, herkesin evine 100 milyar para giderse, buraya ne yapar? Büyük bir meblağda bu milletin cebinden çıkacak. Bu hırsızlıktır. Bu adaletsizliktir. Buradan devlete sesleniyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Bu hırsızlığa dur de. Bu vatandaşı sömürme. Yeter. Bize de yazık.
Nasıl yapışıyor la bu? Recep abi.
Bastırıyorsun ya biraz.
He?
Biraz bastırıyorsun.
Hiç bastırmıyor.
Tamam. Bu yapışıyor. Ama güzel. Türk mü?
Ha.
Türkiye mi?
Yok. İngiltere'den almış. Ramazan verdi.
Sen buradan içeriden.
Demin kazıdı.
Ha, gördüm orada. Bunun yarısı geri gittiydi. Daha burada da kazıdık.
Orada şey yaptım sen de. Bir kepçe kovası çıktı.